Ben de acıktım ya.
Ge- gel diyor, oynayalım diyor.
Yok.
Biz ikiliyiz, giremeyiz zaten. Takılalım biz.
İşte mükemmel yatırım.
Size <laughs> iyi oyun oyunlar. Oyun yazamıyorum kanka. Yazdım. Ne dinlesem ya? Manifest dinleyeceğim. İşte kalbim sözsüz yazmaya.
Allah'ım ya. Manifest manifest.
Ne oldu ya? <laughs> Geceleri. Dinlemez misin?
Karşılaşma bulundu.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum kanka. Biliyorum.
Arabada dinlerim belki. Ya yine bind Allah kahretmesin ya. Bozalım mı bunu iki kişi? İki kişi bozarsak şey olmaz. Ceza yemeyiz.
Bozalım da. Bir bozalım.
Bilmiyorum, dur bir bakalım. Velet varsa bozarız.
Map güzel aslında. Sen niye sevmiyorsun?
Ben sevmiyorum bunu. Ne zaman burada oynasam lose yiyoruz.
E, Dedemle lose aldık.
Bak o neyse tamam.
Galiba herkes bozacak bu arada. Daha kimse seçmedi. Sessiz yazmaya. Artık son verdi.
Gece pazarına ne geldi?
Hiçbir şey kanka.
Bana da gelmedi. En sonki geldiğinde hiç bana da leş gelmişti.
Hiç yani leş.
Bir daha karşıma çıkmasın diye hepsini aldım. Çünkü bana aynı slotlar geri geldi.
Nasıl ya? Hepsini niye aldın kanka?
İki gece pazarı hepsini aldım bir daha karşıma çıkmasın diye. Çünkü iki kere üst üste geldi.
Şaka yapıyorsun sen.
Şimdikini almadım, bir öncekini.
Para seni değilsin.
Asil Odin falan var. Asil balta var.
Ben benim benim mağazama şey gelmiş. Asil Phantom ama gece pazarına değil.
Ne? Ne kadar?
Ajanını seç.
bin yedi yüz bilmem ne bir şey.
Ya gel ya oynayalım, ne olacak?
İyi, vallahi de o zaman Sergey oynayacağım.
Valla.
Nefeslerini son defa tutacaklar.
Viper'ı aldım. Abi keşke yeşilleri koysaydım ya.
Okeydir.
Viper uğurluğum falan vardı.
Vallahi.
He. Yeşili seviyorum ya.
Ben de severim bu arada.
İstek geldi bana bir yerden.
Ben bronz Elo'da kaldım bu arada. Ben gümüşe falan çıkamıyorum.
Takım oyunu diye tutturdunuz.
Ben de kaldım.
Tamam lan, sizin hatırınıza deneyeceğim.
Ne zamandır oynuyorsun
Oğlum hesap iki bin yirmi birden beri var.
oyunu?
Ben toplasan hmm, iki üç ay oynamamışımdır toplam olarak.
Hı hı.
O kadar az oynadım.
Çok oynamış olmuyor mu o zaman kanka, anlamadım. Mal mıyım?
Totalde diyorum üç ay bile oynamamışımdır ard arda.
Ha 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 ha, öyle okey.
Attığıma baksana bir.
Nereden attın ya? Nereden attın ya? Hı.
Nereden atabilirim?
Çok çok mantıklı bir soru kanka. Oha. Ay dur, şey yapamadım. Kanka çok monitör benim çok başımı ağrıtıyor bu arada.
Düşman düştü. Yük kalmadı.
Sana, <laughs> Sana yazıyor galiba.
Oy!
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Üçü indi.
Herkesi gebertince işimiz çok daha kolay olur.
Oğlum çok iyi bir kesit çıkacak buradan var ya.
Fırsat vermeyeceğiz.
Vallahi.
Oğlum adam zıplıyordu, yataşladım tak diye kafayı vurdum gitti.
Helalsin. Oy. Bu arada takıma konuşuyorsun, haberin olsun.
Bir şey olmaz. Bunlar konuşmuyor zaten ya.
Ha, tamam.
Neye elim ulaşmıyor ya da U'ya.
Tuşları değiştir.
Ya uğraşamam şu an onunla.
Peki. Kafası gelecek.
Böl ve yok et.
Patlayacak. Selam bebek. Yapmadım mı?
Seliyorum.
Kaydı kestim yanlışlıkla az önce ya.
Yaptım bir şeyler ya.
Zehir perdesi indi.
Malom'un.
Ya.
Yolumdan çekil.
Bir düşman kaldı.
Oğlum biz niye böyle oynuyoruz lan?
Silah var.
Çaldım.
Beğenmedim.
Karşıdaki Phoenix kendini ölümsüz zannediyor.
Bir şey değil mi sen <laughs> düşürünce iyi oldu.
Ona ölümlü olduğunu hatırlatma vakti geldi.
Oğlum ben yanlışlıkla kaydı kapattım lan.
Ciddi misin?
He. Geri açtım ya, bir şey olmaz.
Abi bir şerif baksana bana kanka.
Çok acıktım. <laughs> Seni istemeye. Ya bu zımbırtıları sen atıyorsun değil mi ya?
Burası.
Çıkma çıkma çıkma. Ben çıkma dedim sana ya.
Beni izleyen var mıydı? Beni izleyen yok mu? Bir hiç beni izliyor muydun? Kanka Reyna bir kayboldu, gördün mü?
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok oyun bozuk ya. Evet ışınlandı böyle gitti.
Bir düşman kaldı.
Lan!
Helal.
Lan!
Spike A'da düştü.
Oğlum görünmez lan.
Tek tabanca.
Çok iyisin.
Ben görüyorum lan.
Oğlum kayıtta çıktı. Reyna görünmezdi lan.
Görüyorum ha. Ben görüyorum.
Oğlum Reyna görünmezdi.
Viper.
Bir sıkıntı vardı.
Ben gördüm ama.
Bir
Hoşuna gitti bak.
Hayır.
sıkıntı vardı kanka.
Biraz önce şey de göremedi. Sage de göremedi. Oğlum adam görünmez.
Ha.
Hile.
Kanka report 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 report.
Burası buraya out ya. Boş ver.
Kanka Breach beni izliyordu.
Kanka
Reyna bir anda kayboldu bende.
bir reportlasanıza.
Abi balon böyle. Oluyormuş böyle. Boş verin.
Aynen. Komikti ama. Ben ölmezdim bu arada. Orada ne olduğunu anlayamadım.
Oğlum korktum lan. Önümde sadece çantası vardı.
Bende Reyna'nın namına bir şey yoktu.
Ben çantayı gördüm. Bir baktım bana ateş ediyor. Tuttursaydı var ya. Çıkma.
Tamam. Orba alıyor. Kanka bana sıkıyor ya.
Bir düşman kaldı.
Bana can versene.
Spike A'da düştü.
Neredesin ya?
İyileştirin.
Kanka seni ararken öldüm.
Vuramadım. Eğim kaydı gitti. Çöp oldu.
Ben de herkes gibi üzüldüm.
Seni arıyordum ben ya.
Bir şey olmaz.
Nasıl oluyor da bütün çöpler aynı takımda toplanıyor?
Eğim açıldı, farkında mısın?
Benimki.
İkimizinki.
Doğru.
Kendin mi Müslümansın sen?
Ee, yani.
Okey. <laughs> Tamam ya tamam.
Tamam ya tamam. Yoru oraya gitme bak, sürekli seni yiyorlar orada. Bu sefer B galiba.
Dur bakayım, Omen smoke attı. Omen geldi. Omen girdi bu arada.
Yukarıda bir yerdeydi o. Gördüm sanki öyle.
Mal Omen. Öl, öl, öldürdüm ki. Sen kimden <laughs> bahsediyorsun?
Ha aldın mı? Oğlum ben onu gördüm, sıkıyorum rastgele.
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Sahte ışınlanma.
Oğlum shift lan.
Bir düşman kaldı.
Kanka ne shift'i?
Zıplayalım.
Döner bir gün.
Oğlum çözsenize lan.
Kanka çözsene amık.
Ben fake attım.
Sahte ışınlanma.
B'de düşman görüldü.
Ay kırk.
Ultim hazır.
Onu alsana, onu alsana.
Buna gerek yok.
Çok severim Cyrax.
Tamam sen oyna o zaman.
Vereyim vereyim gel. Sen de
Burada boyutlar arası
Yok yok vallahi almayacağım.
sen
Yok vallahi
dokuzun
de şey var oğlum ya.
almayacağım.
işime gelir.
Yok vallahi almayacağım.
Ben onu istiyorum.
Yok ı-ı.
Sen bilirsin.
Sen seviyorsun ya ondan.
Gel gel
Biri bunu alabilir mi?
Yoru, yoru
tamam ver onu bana.
Abi Vandal alsana bir iş.
droplasana.
Vandal.
Yoru droplasana.
Vandal. Gün.
Aa, teşekkür ederim.
Aldım.
Eyvallah. Tamam ölme. Bir tur, bundan sonraki tur senden alayım onu, tamam mı?
İnşallah.
Ölen ne olsun?
Ya of ya.
Siz gidin ben burada dururum.
Kanka o körüne var ya.
Yoru atla gir. Portala gir.
Kabusa gömülün.
Rene kaç.
Zehir perdesi indi.
Beni ne olur bloklamayın. Ay burnum kaşındı.
Bir düşman kaldı.
Embesil.
Gel gel çabuk takas çabuk takas çabuk.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Ölmemek için kaçtın mı gerçekten?
Hayır aslında adamları arkalayacaktım da. Yanlış yere gitmiş.
<laughs> İstemek artık son verdim.
Kill yarışı mı diyoruz?
Dedik mi?
Bilmem.
E dedik o zaman.
E tamam hadi.
E, tamam hadi. Ama ben açayım.
Biz tok.
Zehir yükseliyor.
Tok değil misin oğlum? Aha da ben kaldım burada.
Zehir perdesi indi.
Yoru önümde kaç kişi var? Info versene bana. Ona göre çıkayım.
Biri gitti.
Abla boş şu anda.
Eyvallah.
Oğlum buradalar.
Bir düşman kaldı.
Uzunda. Yoru arkalı onu. Ha. Helal.
En son sen öldün. Helal sana.
Hadi çatışmaya girmem lazım.
Bu yağmacı kimin?
Bir dakika, ben hiç kill alamadım bu tur. Olay çıkartırım.
Bir yağmacı senin mi? Bridge. Bridge, bridge, bridge.
Oğlum empati yaptım şimdi. Karşı takımda düşünsene çocuklar var. Biz bunlara el bile vermiyoruz. Oyundan soğuyorlar.
Daha demin de bize de aynısı oldu ya.
Aynen. Boş ver boş ver. Siktir et.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ay kırıyorlar ha. Ya kimse benim önüme smoke smoke düşemiyor değil mi?
Spike B'de düştü.
Burada. Burada. Galiba.
Altıma sıçtım ya.
Dolduruyorum.
Senin için.
B, A giriyor bir tanesi.
Dolduruyorum.
Şerefsiz. Korktum lan.
Döner bir gün.
Kör ede. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Peşindesin.
Işığa gömül.
Ne haldesin? Şaşarsın. Döner bir gün. Korktun mu?
Oğlum kim nereye sıkıyor lan?
Korktun mu?
Korktum tabii ki de.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
İyi.
Mal. Gel gel gel, Cyrax var gel. Cyrax var. Al. Ya çocuğum.
Ya orospu çocuğu ya.
Son otuz saniye.
Dolduruyorum.
Bir şey diyeceğim.
He.
Üstüme geçmişsin. Böyle olmaz.
Bir şey olmaz.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Olacak. Dur. Benim kill almam lazım.
A'yı boş bırakmayalım da dur.
Ben A'dayım ya.
Beraber.
Ne haber? Yazamadım.
Ne haber?
Peşindesin. Ne haber? Ay bir dakika, tuşları bulamadım.
B'de düşmanlar var. Yem çıktı. Gittin artık.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Sahte ışınlanma.
Hadi onu da al. Helal.
Üf, eğim neydi lan öyle? İğrenç.
Helalsin.
Allah'tan adam kol- kolsuz vallahi adam Allah'tan kolsuz ha.
Maşallah maşallah.
Merak etme.
Zamansız bir Hangi şarkı dinlesem ya?
I don't know.
Neyse açtım bir şey.
Çok zorba insanlarız biz ya. Duvarımı kırıyorlar, haberin olsun. Uzun. <laughs> Dur dur, ben burada bekleyeceğim.
Spike B'de düştü.
Yoğurun gittiği yere bak ya.
Yok ya.
Çocuğu ya.
Korusana beni, bıçakla yürüyeceğim.
Sana bir de kill mi vereceğim?
Evet.
Al.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Al verdim. <laughs> Cyrax gitti ya. Ee, aa geri geldim.
Gel.
İyi denemeydi.
Kolaydı bu arada.
Oğlum sen ne ara iki kill daha aldın lan? üç kill mi aldın?
Üç kilo aldım.
Bir halt sanıyorlar.
Gel.
Nasıl?
Gel gel gel. Gel.
İste. Ha var mı?
Teçhizat lazım.
Çaldım bu arada.
Alsın bana kim aldıysa ya.
Gel gel gel. Al.
İste iste ben alayım sana.
Silah var.
Attım yere.
Diyorum zaten.
Attım yere.
Ya biri alsın bana.
Kanka attım yere, gel al.
Yok ben aldım onu.
Allah Allah. Para çok herhalde.
Av başladı. Zehir yükseliyor.
Benim gitmem lazım ya. Yemek hazırlamışlar bizimkiler.
Oğlum dayan.
Ya ben dayanacağım da. Sen mi geldin? Kim geldi?
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Ya ben arkalıyordum onu. Hoş mu yaptın?
Dolduruyorum.
Taraf değiştirecek.
Taraf değiştirmeden önce
Vallahi hayır be.
Yok.
son tur.
Son tur.
Paraları harcayın. Cehennemde banka yok.
<laughs> Övünmek gibi olmasın. Ay çok acıktım. Çok acıktım.
Ben de acıktım.
Ben bundan sonra bir yemek yerim de sonra belki geri gireriz.
Sonra belki gelemeyebiliriz. Ben daha işim var.
Vay be.
Zehir yükseliyor.
Ay ben şurada duracağım. Siz vurun adamları.
Bir düşman kaldı.
Zehir perdesi indi.
Spike B'de düştü.
Bunlar niye F F vermiyor ya?
Bilmiyorlardır verdiğini. Bak bak beni yavaşlattı bir de uyana bak.
Zehir yükseliyor.
<laughs> Planla diye.
Yoluma
Taraf değiştiriliyor.
Yük kalmadı.
Ay hadi on üç sıfır bitsin. Hadi bitsin on üç sıfır. Bu yer çekimsel uyanım cart curtu senin mi?
Benim.
Kanka çok kötü.
İlk skinim falan galiba. İlk aldığım skin olabilir.
Değil misin?
Aynen.
Benim ilki Evori'ydi ya. Evori benden.
Benim zamanımda Evori yoktu işte. Öyle düşün.
Tüh. <laughs> Bu arada altımdasın.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Duman altı yap.
Ay başım ağrıdı. B'ye girelim mi? B'ye girelim bence. Gelsene.
Tamam.
Hı. Ha, dur açıl açılalım. Kim bilir kim şimdi.
A'da birden fazla düşman. Ah! Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Oğlum çok kötü bir şeydi lan.
Ya bir dakika, o kili benim almam lazım. O kili benim almam lazım.
Bak duvarı kapatmış bir de.
Kapadım valla. O kili benim almam lazım. Kanka bana salsana.
Yehe.
Kanka, kanka.
Kazandım.
Saldıranlar kazandı.
Ağla. Ağla.
Ya hoş değil, hoş değil, hoş değil.
Ağla. Ağla.
Hoş değil.
Çok iyiydi bu arada. Çok rahatlatıcı terapi gibiydi.
Kolaydı. Tam gaz oynuyormuşum. Ya bir de M V P oldu üstüne.
Yes.
otuz üç K P ver. Gidiyorum ben.
otuz iki. Tamam hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz, bay bay.
Ben de kapatıyorum zaten şimdi.
Nedir?
Hadi.
Bye.